Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan evde şahane bir soğuk sütlü baklava tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. 5 su bardağı toz şekerine 2 su bardağı su ve bir dilim limonu ekleyerek karıştırıp ocağa aldım ve şerbetimi 10 dakika kaynatıp ocaktan aldım. Hemen şöyle içerisindeki limon dilimini alalım ve üzerine 1 litre soğuk süt ve bir paket sıvı kremayı ilave ederek karıştırıp şerbetimizi bir kenarda bekletelim. Şerbetimiz soğuk olacak arkadaşlar. Bir paket 800 gramlık hazır yufka kullandım arkadaşlar. Yufkamızı açalım ve hemen kurumaması için nemli bir sofra bezinin içerisine alarak yufkalarımızı bu şekilde bekletelim. Çok çabuk kuruyor arkadaşlar. Hazır yufka. Eritilmiş tereyağı ve sıvı yağ karışımını tepsiye birer kaşık dökerek fırça yardımı ile sürelim. Ve yufkalarımızdan ikişerli ikişerli alarak tepsimizin tabanına dizmeye başlayalım. Yufkanın yarısını bu şekilde tepsiye dizelim. Her katına bolca yağ sürelim. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Bu tarifi yıllardır ben yapıyorum. Çokça beğenilen bir tarifim. Kesinlikle bu şekilde soğuk sütlü baklavayı denemenizi tavsiye ediyorum. 300 gram rondodan çektiğim cevizi arasına dökerek her tarafına yaydım ve kalan diğer yufkaları da aynı şekilde ikişerli ve her katına sıvı yağ ve tereyağı karışımını dökerek tepsime dizip hazırladım. 250 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağını karıştırmıştım arkadaşlar. Sonuncu yufkayı da tepsime dizdim. Kalan yağ üzerine döktüm. Bolca dökelim arkadaşlar. Sonuncu katına ve baklavamızı dilimleyelim. Fırınım 170 derecede ısınıyor arkadaşlar. 170 derecede yavaş yavaş pişireceğiz. Hızlı pişerse içi hamur kalacaktır arkadaşlar. Yavaş yavaş ağır ağır pişen baklava asla hamur olmaz. Buna dikkat edelim. Dilimleme işlemi bitti. Baklavayı fırına pişirmeye gönderdim. Yaklaşık 1 saatten fazla pişti arkadaşlar. Baklavamı fırından aldım ve ilk sıcağı geçince yaklaşık 10 dakika beklettikten sonra şerbetle buluşturdum. Sonrasında şerbetini çekip tamamen soğumasını bekledim. 2 saatin sonunda üzerine kakao ve rendelediğim sütlü çikolatayı eleyerek üzerine döküp bu şekilde servis ettim arkadaşlar.
İnanılmaz güzel oluyor. Şerbetini tamamen çekmiş, çıtır çıtır harika bir sütlü soğuk baklava tarifi. Kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Baklavamın son hali bu şekilde. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifi beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.